Al ekmeği benden, istersen havayı da. Ama gülüşünden mahrum etme beni. Koyma gülsüz ve çiçeksiz beni, Sevinciyle coşarak parıldayan sudan Ve senden yayılan gümüşün kıvılcımlarından. Bu çetin ve uzun kavgamdan yorgun gözlerle dönerim ve görürüm ayakları altında bu değişmeyen toprağı. Ama o sevecen gülüşün Yükselir gökyüzüne peşimden ve ardına dek açar yaşamın tüm kapılarını benim için. Sevdalım, zifiri karanlıkta bile gülümse bana ve ansızın saçılıyorsa kanım sokak taşlarına gülüver. Çünkü gülüşün eştir yalın bir kılıcı. Gül gecenin şavkında, gündüzün aydınlığında, gül yağmur yumru sokaklarında adanın, gül sana sevdalanmış şu ipe sapa gelmez adamın bakışında. Ama ben gözlerimi açtığımda ve de kapadığımda onları ve ayaklarım götürüp geri getirdiğinde beni al benden ekmeği, havayı, ışığı, baharı ama mahrum etme gülüşünden beni. İşte o zaman ölürüm gayrı.